Ben şöyle tutayım.
Dön dön dön.
Vay. Suya bak. Çatılar.
Hakkı şeyini de bilir o sonra.
Ses duyuyor musun?
Duyuyor.
Kütük söküyor mu bari?
Acemi şeyi.
Ay maşallah.
Ay maşallah.
Gel.
Yar, yar ortadan gitsin ya.
Şuraya mı doğrayayım?
Doğru.
Al abi sen ye.
Al da ıstır.
Ver elimizden ye.
Hayır yiyeyim mi? Ha?
Ye ye.
Istır lan.
Bir de dil böyle. Bak bak kendi gitti ha. <laughs> Sen de yediğini çekeyim.
Var.
Şunun içine doğrayayım ya.
He?
Tamam.
Şunun içine.
Doğru doğru ben tutacağım.
Kapatayım mesela.
Bak.